Madencilerimiz diyeceğiz. Madencilerimizi hatırlatacağız ve onların bu deprem süresince ne kadar önemli görevler üstlendiğini bir kez daha minnetle anarak da hatırlayarak da sizlerle paylaşmak istiyoruz.
Hadi gel Ali. Ali geldi Ali. Ali. Ambulans hemen.
on iki saat kadar çalıştıktan sonra Ali diye bir ufak çocuğu çıkardık oradan ve çıkardığımızda bütün yorgunluğumuz zaten gitmişti.
Yorulmak nedir bilmeden günlerce, gecelerce çalıştılar. Yıkıntılar arasından yüzlerce, binlerce canı sağ çıkardılar. Enkaz alanlarının kahramanları oldular. Deprem bölgesine giden Somalı madenciler dönüşte yaşadıklarını kameralara anlattı.
Biz depreme daha önce hiç gitmemiştik. Fakat e, deprem olduğu gün bize hazırlanın dediğinde biz dört yüz seksen üç kişiyle firma olarak hemen yola koyulup dört bölgeye ayrı ayrı intikal ettik. Delikten başımı soktum ve kimse var mı diye seslendim. Ee, bir bayan sesi biz buradayız dedi ama çok yakından geliyordu. Dedim yalnız mısınız? Hayır dedi, eşim var ve on iki yaşında kızım var dedi. Yaklaşık bir saat kırk beş dakika bir çalışma yaptık. Yine tabii e, domuz damı tahkimatını kullanarak bir saat kırk beş dakika sonunda derviş ailesine ulaştık.
Deprem gecesiydi. Haberi aldıklarında hiç düşünmeden yola koyuldu hepsi. Somalı dört yüz seksen üç madenci deprem bölgesinde Adıyaman, Hatay, Kahramanmaraş ve Gaziantep Nurdağı'nda dokuz gün boyunca arama kurtarma çalışmalarına katıldı. otuz sekiz kişiyi sağ çıkardı enkazlardan.
Bizim olmadığımız yerde bile insanlar bizi aradılar ve koşarak gittik ki hani evet orada bir canlı varsa, bizi bekliyorsa, umut varsa en azından o umudu yaşamak adına gecenin saat iki buçuğunda değişen ekip tekrar görev yerine geri döndü. Bu motivasyonla çalıştı.
Sadece cenazeyi teslim alma amaçlı. Birçok aileye cenazeyi teslim ettiğimizde de boynumuza sarıldılar. Vedalaşırken hep boynumuza sarıp helallik istediler.
Madenciler enkaz altındakilere ulaşabilmek için en iyi bildikleri yöntemlerden biri olan domuz damını kullandı.
Domuz damının amacı kurtarmaya giren madenciye yaşam alanı açmak ve kurtardığı personeli rahatla dışarıya çıkarabilecek kesiti sağlayabilmektir. Her türlü malzemeyle yapılabilir. İlla kesilmiş ağaçlardan değil, işte kapı kasaları, enkazda bulduğumuz işte veranda parçaları veya civardan toplanan ağaçlarla yapıldığı için tahkimat sistemi olarak orada en kolay yapılabilece- yapabileceğimiz tahkimat sistemlerinden bir tanesiydi.
Sahipleriyle birlikte enkaz altında kalan can dostları da hayata döndürdü madenciler.
Köpeğimizi yer altından çıkardık. Sağ salim çıkardık.
Soma'ya dönen madencilerin tek dileği bir daha böyle acılar yaşanmaması.
Umarım bunlardan ders çıkartır ve bir daha aynı acıları yaşamak istemeyiz.
Allah'ım bir daha böyle bir acılar yaşatmasın bize. Gerçekten e, asrın bir felaketiydi.
Efendim şimdi deprem geleceğimizi yıkmasın. Depremde ebeveynlerini kaybeden çocuklarımızın eğitimlerini bir